C H P Isparta birinci sıra Milletvekili adayı Yalım Halıcı, listeleri Y S K'ya teslim edilmesinden sonra teşekkür mesajı yayımladı. C H P üyelerine ve Isparta'ya teşekkür eden Halıcı, yayınladığı mesajda şu ifadelere yer verdi.
Kıymetli hemşerilerim, bugün Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve parti meclisimizin takdirleriyle Cumhuriyet Halk Partisi Isparta birinci sıra milletvekili adayı olmanın gurur ve mutluluğunu yaşıyorum. Bu süreçte desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen İl Başkanım Tansel Dilaver'e, ilçe başkanlarımıza, yöneticilerimize, gençlik ve kadın kollarımıza teşekkür ederim. Bir ayrı teşekkür de tüm hemşehrilerimize ayırmak istiyorum. Her zaman yanımda varlıklarını hissettiren aileme ve tüm hemşehrilerimize ayrı ayrı teşekkür ederim. Isparta'mıza ve partimize hayırlı olsun. on beş Mayıs sabahı Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'ne göndereceğiz. Sana söz Ispartam, hak ettiğin değeri kazanacağız.